Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2024 All Star bu akşam ekranlara bu haftanın son dokunulmazlık oyunuyla gelecek. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın son adayı olarak kimin ismi yazılır? Bununla ilgili gelişme ve kendi analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Sizler de destek için kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Yeni bölüm fragmanına gelmeden önce dün akşam kazanan sonunda mavi takım oldu. Kırmızı takımdan ismi yazılan ve haftanın 3. adayı olan yarışmacı Yunus Emre oldu. Sizce Yunus Emre aday olmayı hak etti mi? Açıkçası bence Yunus Emre'den önce en az iki kişinin ismi yazılabilirdi ve Yunus Emre bu hafta aday olmamalıydı ve ben hak etmediğini düşünüyorum. Son dokunulmazlık oyununa geldiğimizde ise fragmana baktığımızda havuz bölümünün olduğunu görüyoruz. Açıkçası dün akşam mavi takımın geri dönüşünün ardından mavi takımın motivasyon açısından çok yükseldiğini düşünüyorum ve bu oyunda da bence mavi takımın moral ve motivasyonu kırmızı takıma göre daha iyi olacaktır ve eğer atışı mavi takım daha erken çözebilirse ben mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Böylelikle bu hafta tekrardan dokunulmazlıklar eşit biter. Kırmızı takımdan ise açıkçası konseylerde nasıl bir mantıkla yürüdüklerini anlamak çok zor. Zaten Yunus Emre'nin aday olmasından belli. Fakat bence Sercan veya Özgür ikilisinden biri haftanın son adayı olabilir. Eğer olası bir durumda mavi takım kaybederse ve mavi takım konseyi olursa mavi takımdan Furkan'ın aday olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. İyi günler.